Arkadaşlar merhaba. Bugün biz hamurdan yemek yapacağız. Bakın.
Ne bu?
Çorbamız. Ama üstüne ne doğmayı unutmayın arkadaşlar, şeker.
Çorbaya şeker mi konuluyor?
Ben dövmüştüm çorbayı.
Tuz olabilir mi o? Tuz olabilir mi?
Evet.
<laughs>
Şimdi bunu döküyorum.
Karşıda da kim var?
Yemek! Yeah! <laughs>
Aşçı Almira.
Hayır. Buracıktı aşçı.
<laughs> Necisin sen?
<laughs> Buracıktı aşçı.
Necisin?
İçi, içine yıkıyorum.
Yıkayalım, her yeri un olmuş.
Tamam doyayım. Kaçtı.
Bulaşıkçı Almira.
Evet.
Yıka bulaşıkları.
Bunu küçük küçük yoyuyor. Kırdık. Tamam.
Tabakları kırdım.
Bir tane de yine tuz koyacağız.
Bakalım.
Yıkamamış da.
Üstünü yıkama.
Pastanın üstüne.
Pastanın üstüne tuz mu koyuyorsun?
Ee, ee.
<laughs> Çorba mıydı, pasta mıydı? Karar veremedi.
Çorba diyelim.
Arkadaşlar ben bunu açıyorum.
Pasta da üstüne tuz doğmadım ya.
Ne koydu? Bir buraya bak bakalım kameraya.
Ne doğduğumu bilmiyor musunuz? Çocuk çocuk portakal doğdum.
Pastanın üstüne mi? Portakallı mı pasta? Hmm.
Şeker. Yetti yetti, şekerliğim
Almira.
<laughs>
var benim.
Almira çok un koyma.
Bak.
Görüyorum.
Su su değil su.
Almira.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Döküyor.
Çırp ellerini içine dökülüyor.
Pişti. Kaç dakika pişti? Ay bir hadi ön.
Bu
Ne düşüyor?
suyun ekledi.
Tamam tamam tamam.
Ee.
Şimdi de ne yapıyoruz?
Şimdi dökecek. Merdane. Merdane.
Merdan ne merdan. Hani şarkı söyle bize.
Merdane bana. Gel buraya gel. Gel çocuk. Niye?
Hadi şarkı söyle, seni dinliyoruz.
Merdane, merdane, merdane dondurma. Dondurma. <laughs> Şimdi.
Şimdi.
Vurun kapıyı.
Hayır, öyle yapma da.
Tamam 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 kestim.
Yunus ne yaptın?
Bitti.
Bakalım bir pastana. Nasıl olmuş?
Bu çorba çorba.
Vay, çok güzel olmuş.
Tamam. Tamam.
Hani bakalım bir pastana bakalım mı? Pastana bakayım mı? Pastana bakalım mı?
Hı?
Pastana bakalım mı? Hani göster.
Burada.
Hadi ikram et.
Çorba çorba.
Çorba mı bu?
Gibi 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 gibi.
Almira çıkar mısın oradan?